Merhaba arkadaşlar, veri bilim derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde NumPy array'ine ait birkaç tane özel metottan bahsedeceğim. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Biliyorsunuz önceki bölümümüzde NumPy array oluşturma ve birkaç tane özelliğe değindim. Orayı da izlemediyseniz şu karta bir yere koyarım. Ona da bakarsanız sizin için daha iyi olur. Yani direkt buraya gelmeyin eğer geldiyseniz, bilmiyorsanız. Önce onu anlayın. Sonra buradan özel metotlarla devam edelim. Şimdi import numpy as np deyip numpy'yi bir kaydediyorum şu an projeme. Şöyle bir kaydettim. Sonra NumPy array'i bir oluşturalım. Oradan bir örnekler verelim. Şimdi şöyle a diye bir tane yine array oluşturalım. Nasıl oluşturuyoruz? Np.array. İki tane parantez açıp içine şu köşeli parantezimizi girip buraya sayılar giriyoruz. Şöyle sayılar girdim. Şimdi biliyorsunuz array kısaca bu şekilde oluşturuyor. Şöyle hatta yine bir type'ı sorgulayalım. Type a dersem eğer, bunu çalıştırırsam numpy.ndarray geldi. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane özelliğimiz var. Ne diyeceğiz örneğin? A.ndim diye bir tane örneğimiz var. Şöyle a.ndim deyip şunu çalıştıralım. Bakın bir boyutlu geldi. Şimdi bu bir boyut ne anlama geliyor aslında? Biz doğrusal bir array oluşturursak bir boyutlu, matris oluşturursak iki boyutlu gelecektir. Şimdi birazdan matriste de göstereyim zaten iki gelecek. Bunu bir geçelim. Sonra a.size dersem eğer şöyle toplam eleman sayımızı bize verecektir. 7 taneymiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane toplam eleman sayımız. Sonra bir tane daha metodumuz var. O da a.dtype dersek eğer değişkenlerimizin hangi veri tipiyle saklandığını bize gösteriyor. Bu 45 olmuş. Şöyle şunu şey yapalım. Tekrar bakalım. Integer 64 olarak bize geldi bu da. Şimdi bu aslında bunlar bu şekildeydi. Bir de diğer metotlarımızdan bahsedelim. Örneğin reshaping metodu. Burada da mesela yani bir boyutlu array'i aslında iki boyutlu matrise çevirmek için kullandığımız bir metot bu. Yine şuradan np.arange deyip bir tane dizi oluşturalım. Bakın 1 10 dersek eğer 1'den 9'a kadar olan sayıların array'ini oluşturacaktır. Biz buraya gelip np.arange, işte neyi arrange etmek istiyoruz? İşte hangi sayıları, işte 1'den 10'a kadar olan nokta reshape dersek kaça kaçlık olduğunu soruyor. Şimdi biz buraya gelip yani 6'ya mesela 6'ya 7'lik dersek bu çalışmayacaktır. Yani hata verecektir. Çünkü o kadar elemanımız yok içinde. Biz buraya gelip eğer şöyle yapalım. 3'e 3 dersek 3 3,3 dersek bu çalışacaktır. Yani onu nasıl anlıyoruz? Zaten şurada görmüştük. 1'den 9'a kadar sayılar var. 3'e 3 dersek eğer 3 satır 3 sütunluk 9 elemanlı bir tane küme oluşturuyor. Örneğin şöyle de yapabilirdik bunu. Bakın 22 dersem, bunu da 7'ye 3 dersem, bunu da çalıştırırsam 1, 2, 3, 19, 20, 21. Yani yaptığımız şey şu, şunları çarpıyoruz. Şundan bir eksi zaten eleman sayısı olacağı için 7 kere 3 21, 20 tane elemanı buraya koyabiliyoruz. Bu mantıklı yapmak lazım bu reshape işini. Reshape bu şekildeydi. Sonra array birleştirme işine bakalım. Şöyle A1 diyelim. A1 eşittir. Yine np.array, bir an normal array oluşturacaktım. Np.array. İçine yine değerler girelim. 1, 6, 7, 8, 9 olsun. Şimdi kopyalayalım.
A2. Bu da işte 90, 89, işte 66 olsun. Bunları şimdi nasıl birleştiriyoruz? Çok basit bir şekilde np.concatenate diye bir tane metodumuz var. Biraz telaffuzu zor. Şöyle yazayım ben. Concatenate diye yazılıyor. Şöyle yine array'lerimizi açtım. Buraya aslında gireceğimiz, yani nelere değiştirmek istiyoruz? A1 virgül A2, A1 virgül A2. Bunu da çalıştırdığımızda şöyle 1, 6, 7, 8. Aslında normal liste gibi birleştiriyor. Yani küme gibi değil. 8 işte mesela ikisinde de 7 ve 8 elemanı vardı. Bakın bunları iki kere yazmış. 7, 8, 90, 89, 66 diye. Bunları bizim için birleştiriyor. Array birleştirme bu şekildeydi. Bir de ayırma metodumuz var. Bakın yine şunu bir kopyalayalım. Biraz fazla yazalım bu sefer. 66, 77, şöyle 6, işte 3, 4, biraz şöyle sallayalım sayılar. Bunda da split metodu diye kullanılıyor. Ne yapacağız bunda? Np.split deyip işte neyi split etmek istiyoruz? A2 adlı kümeme. İşte nasıl split edeceğiz? Mesela şöyle yapalım. 2 diyelim, 5 diyelim, 7 diyelim. Bakalım ne göreceğiz. Bakın 1, 6, 2'den kestik. Sonra 7, 8, 9, 5.den kestik yine. Hani ayrı ayrı kestik. 89, 66, 7 dediğimiz için. Sonra da şuraya bakıyorum bu arada. 89, 66. Sonra da geri kalan elemanları kesmiş aslında 4 tane böyle farklı farklı array oluşturmuş. 3 tane dediğimiz için. Mesela buraya 2, 5 dersek 3 tane oluşturacaktır. 1, 6, 7, 8, 90. Sonra da geri kalan elemanları buraya yazmış oluyor. Ardından bir de sıralama var en son. Bunu da yapalım. Yine aldım kümemi şuraya. Bu sefer diyeceğiz ki np.sort, işte neyi sıralamak istiyorsun? A2 adlı array'imi sıralamak istiyorum. 1, 4, 6. Bakın küçükten büyüğe bize sıralama metodunu çalıştırır. Zaten normal Python derslerinde görmüştük. Sort metodu küçükten büyüğe doğru bize sıralar. Algoritmalarda işinize yarar bu metot çokça. Evet, NumPy array'lerde birkaç tane metodu göstermiş. Aslında birkaç tane değil, bayağı bir metodun görmüş olduk. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.